Oğlum oynama oğlum. Ay, ay, yapma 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 yapma. İş. Yapma. Kedi sıkıştırıyor beni burada da. Oynuyor benimle. Cübbeli bugün bir açıklama yaptı. Hasan Efendi'nin ölümüyle ilgili, Hasan Kılıç'ın ölümünden sonra emir seçeceklermiş. Tarikatta emir seçme gibi bir seçenek yok. Bakın çok önemli şeyler söylüyor Cübbeli'ye. Bütünüyle alimler ve arifler tam manasıyla Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin söylemlerinin tersine hareket ettiklerinden Resulullah'ın bildirdiği kişinin ortaya koyduğu itikat meselelerini görmemezlikten gelmekle, anlamamazlıktan gelmekle Kerem Önder mesela bir nevi kıyısından köşesinden aldı mesela ama hepsini alsa ortaya koyduklarımızın ki nesedilecek derecede değil yani. Nes edilmeyecek derecede de biz açıklamalar yapmışız itikadi konularda. Bunların üstüne gidilmesi imkansız. Ters bir şey söylenmesi, ilzam edilmesi, nesedilmesi, hükümsüz bırakılması imkansız. Şimdi emir meselesi Kur'an-ı Kadim'de içinizden çıkan ulul emre, ulul emre. Ulul emre lafzının içine içinizden çıkan ulul emre itaat edin, uyun mahrecinde ayetler şunu gösterir. Burada tayin edilen kişilerin ulul emri, bunlarda bu ulul emrin içine Nebi, Resul, hem Nebi hem Resul, üstün kılınmış hem Nebi Resul hem Resul, Recül, Nezir, İmam, Kur'an-ı Kerim'de bildirilen vahiy yakınlığına sahip tayin edilme hususu taşıyan insanlar girer bu ulul emrin içine.
Cübbeli daha çıkmadan, daha ilk çıktığımda Mehdi meselesini Allahu Teala'nın insanlar içinde bir nur verdiğimiz ayetiyle ayetlenen bir kişiyi, beni biliyorum var orada. Benim başlangıç giriş videom 2011'de. Şimdi de olur yani anlamda. Ama o zikir fikir ben bunu şey yapmayı düşünmüyorum. Yani ben öyle fazlaca az uyumak, çok zikir. Ben Resulullah'ın dediği gibi tam manasıyla Nur-u Muhammedi'yi temsil edemiyorum. Yani Nur-u Muhammedi'yi batınım, Nur-u Muhammedi ama onun taşıdığı gibi bu şeyi taşıyamıyorum. Bunu da söyleyeyim. Şimdi Mehdi meselesini, yani ben ilk çıktığım zaman da söylenilenlere bakmadı kahpe, din şerefsizi, din haysiyetsizi, din kahpesi. Siz de peşinden sütü, oramda ışık var, buramda ışık var diyene uymayın. Bayrampaşa. Benim sözlerimi kesmeyin ya. En sonunda soru sorun. Oramda ışık var, buramda ışık var. Benim ilk videoma bakın, sayfa videoma. Bakmayın dedi yani. Nur falan. Halbuki insanlar içinde nur verdiğimiz ayeti var. Allahu Teala'nın nuru incimsi bir yıldız gibidir. Sağ yanağımda, videolarda var, sağ yanağımda inci yandıran yıldız gibi bir işaret var. Ve ayette Allahu Teala'nın nuru incimsi bir yıldız gibidir diye geçiyor. Ve incimsi bir yıldız bende gözüküyor. O istediğim zamanda olmasa da o gözüküyor. Velhasıl kelam Mehdi meselesini Resulullah'ın hadisi varken bir ümmetimin ömrü Ahmet bin Hanbel'den, ümmetimin ömrü 1400'ü aşar, 1500'ü aşmaz. Bu en yakın 1500'ün ilk çeyreği diyor. 1500'ün ilk çeyreğinde ümmet lafzı yok. Ümmet yok. Mehdi'nin dinlersen anlarsın kardeşim ya. Altlarda bir önceki videonun altındaki linklere bak.
Videolarda var. Net gözüküyor. Net gözüküyor videolarda. Şimdi burada pek fazla şey yok. Videolarda incimsi bir yıldız var sağ yanağında. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki sağ yanağında inciyi andıran yıldız gibi bir işaret vardır. Onun yani Mehdi'nin yanağındaki işaret Musa'nın yanağındaki işaret gibidir. Yani bir önceki videoların altındaki linklere bakın. Orada rahat rahat görebilirsiniz. Bir sürü videoda var. Net. Bir tanesi yapsın. Bir tanesi yapabiliyorsa sıkıysa yapsın. Her neyse yalnızca ben Mehdi'yim demek de olmuyor. Ortaya hakikatleri, iman hakikatlerini, İslam itikadını, sapık itikatlerin nesi ilzamı ki bunları yaptık. Açıklayanmayan bir sürü hadis-i şerif açıkladım. Allah'a binlerce şükürler olsun. Yani hatta bunlardan bir tanesini de Cübbeli'ye söyledim. Dedim ki ben dedim Muhammed'in nübüvvet sahibiyim. Bana açıklayamadığım bir hadis varsa dedim, bilmediğin, anlamını bilemediğin, bana dedim el altından at. Ben sana açıklayayım. Attı. Attı dedi böyle böyle bu hadisi dedi biz dedi kabul ederiz ama mana itibariyle bilmeyiz. Onu iki yönlü açıkladım. Hem manevi yönü hem ilmi yönü. Yani bu zamandaki ilim, bilim yönü diyeyim size. Anlayın. Bilim yönüyle açıkladım. Ve bununla beraber İsa Aleyhisselam'ın durumunu da açıkladım. Bir sürü hadis-i şerif açıkladım. Benim anlatmak istediğim, işimi gücümü bırakayım. Ben burada Cübbeli'nin Hasan Efendi'nin ölümüyle beraber Hasan Efendi'nin ölümüyle beraber emir seçecekmiş. Kardeş, bu emir, bak avamsın, bir şeyler anlamaya çalış. Beni de şey yapma ya, boşuna yazmayın ya. Bir şey anlamaya çalışıyorsan çalış. Ben bu zamana kadar senin gibilere, sana, senin anlayışındaki kişilere bir sürü cevap verdim. Yazılarımda var, videolarımda var. 2700 tane videom var ya. Velhasıl kelam ben bu akşam Cübbeli'nin emir seçme, İsmailağa cemaatini emir seçme videosuna alimlere ve ariflere, bakın avama demiyorum. Alimlere ve ariflere, avama demiyorum. İzahat yapıyorum. Bu yanlıştır. Neyin yanlışı? Emir seçemezsin.
Niye emir seçemezsin? Emir aranızdan çıkan ulul emre itaat edin ayeti var. Kim bu ulul emir? Kur'an-ı Kerim'de geçen bu ulul emre, yani insanların üstüne, ululüne, geneline emir sahibi olan bir kişi kimdir? Tayin edilme hususu vardır. Aleykümselam. Tayin edilme hususuyla Kur'an-ı Kerim'de geçen namzetler kimler? Nebi, Resul, hem Nebi hem Resul, üstün kılınmış hem Nebi hem Resul, Nezir, İmam, Recül, yani insanlar içinde bir recül. Bunlar insanların içinde tayin edilme hususuyla uyulmaya layık insanlar. İnsanların içinden çıkar bunlar. Şimdi Cübbeli diyor ki Hasan Efendi öldü. Yani Hakk'ın rahmetine kavuştu mu kavuşmadı mı bilmiyorum yani. Rahmete mi kavuştu, gazabına mı kavuştu bilemiyorum. Bildiğim mesele Ali Kara'nın Allahu Teala'nın gazabına kavuştuğu yönünde. Niye? 8-9 sene yazdım adama. Adam açıklayıcı Resul'e itaat etmek mecburi değiliz dedi. İtaat etmek mecburi değiliz dedi. Çünkü biliyordu ki ben kemalatımı ishar ve ispat etmişim. Biliyordu ki Resulullah'ın bildirdiği alameti faikalar sağ yanağında inci yanlarınız gibi işaret var. Nübüvvet nuru var sırtımda, sağa yakın kısımda. Ama onların gibi böyle yani bak burada şu var, şurada bu var, bu var gibi değil. Yani bunları gösterip de başka bir şey davası değil. İslam'ın esaslarını ortaya koydum ben. İtikat meselelerini ortaya koydum. Resulullah'a yalancı demelerinin hilafına ben Resulullah'ın açıklamalarını yaptım. Bir sürü konuda. Bir sürü hadis-i şerif açıkladım. İslam itikadına ters düşen sapık itikatleri izale ettim. Ha, onların dimağında etmemiş olabilirim. Sizin dimağınızda, aklınızda, kalbinizde edip kalp esenliği sağlamamış olabilirim. Ama ortada yani. Kim ki kurtulmak istiyor, benim ortaya koyduğum İslam anlayışını anlayacak, kavrayacak ve kavramakta kalmayacak. Esenliği orada o konuda soru işareti kalmayacak. Acaba doğru mu gibi lafızlar olmayacak. Bundaki gaye şimdi bu imamın İmam, Recül gibi şeyin kademin altına giren, Ulul Emr'in kademin altına giren hepsi giriyor. Cübbeli Bir tarikatta mürşit, dedim ya, ulul emir tayin edilir. Ulul emir tayin edilir. Yani Allahu Teala'nın tayin ettiği de, Allahu Teala Celle Celaluhu'nun tayin ettiği de insanlar içinde seçin demiyor. İnsanların seçtiği ulul emir değil ya. Emir sahibi değil. Tayin içinizden çıkan, tayin edilen kişi. Şimdi bir tarikatta mürşit denilen kişi bir önceki mürşit tarafından seçilir ve tayin edilir. Kamil vasıflar onda meydana çıktığı zaman seçilir. Bir tarikatta şeyh kalmamışsa, mürşidi kamil kalmamışsa şeyh seçilebilir. Yani kemal vasfı olmasa bile. Mesela Mahmut Eren davası var, konuşuluyor. Olabilir. Olabilir. Tarikat erbabı seçer. Ona bağlılığını ortaya koyar. Bağlılığını ortaya koyar. Allahu Teala o cemaatin, ama ki bu cemaat hakkıyla itikadı sağlam bir cemaat değil şu hali hazırda. Onun için bu cemaat için tam manasıyla geçerli değil ama itikadı falan düzgün olmuş olsa bu bağlılığıyla, yani itikat düzgün bir cemaat olsa, şeyhi olmasa, şeyh olarak Mahmut Eren'i seçip hani onu önder, şeyh olarak, önder olarak hani rabıtayı ön plana alıp değil, rabıtayı zaten şu anki durumuyla zaten açıkladık. Küfrü mucip bir durum var. Buna cevaz yok. Şimdi Mahmut Eren'i lider olarak görüp de onu önde tutmak, onun sohbetlerinde bulunmak, onun gösterdiği itikat olarak itikadi bilgileri yaymak, o kişiye ilahi lütuf, manevi feyizler gelmeye başlar. Otomatikman. Bunu anlamak lazım. Benim anlattığım avama nazır şeyler değil. Ariflere ve alimlere anlatıyorum. Ne anlatıyorum?
Şimdi Cübbeli 1400'ü Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin ümmetimin ömrü 1400'ü aşar, 1500'ü aşmaz hadis-i şerifini ekarte edip Mehdi'nin çıkışını 1500'ün ilk çeyreğinde, ilk en yakın çıksa dedi. Önceleri 600-700 sene sonra dedi çıkacak dedi. Sonra ilk çeyreğine aldı. En yakın olsa dedi. Sonrasında Mahmut Efendi'ye imamet yakıştırması yaptı. İmamet meselesini de sulandırdı. Kaldı ki imamet zılb-ı kemalatın karşılığı değil. İmamet Mektubat-ı Rabbani 260. mektup Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin 301. mektupla destekleniyor. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin ümmetinden bir zatın veraset ve tebaiyet yoluyla nübüvvet kemallerini kazanması onun son üstün kılınmış Nebi ve Resul olmasını lekelemez. Bunu iyi anla oğlum. Bunu iyi anlamalı o mallar diyor İmam-ı Rabbani. Mallara diyor. Mallar anlamaz diyor. Onlara anlatma diyor. O mallar iyi anlamalı diyor bu olayı. Yani Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ümmetinden nübüvvet kemalatına sahip kişi çıkabilir diyor. 534. mektupta da Mehdi'nin İsa Aleyhisselam'la beraber omuz omuza anarak 534. mektup, alın kıvırın kıvırın da bir yerinize koyun, bir yerinize sıkıştırın. 534. mektupta omuz omuza İsa Aleyhisselam'la beraber anıyor. Mehdi ehli nübüvvettir. Bunu alimler ve arifler, İsmail Ağa'nın hocaları, Kerem Önderler, Mustafa Atmacılar, İsmail Ünalliceler, Ali Karalar, Mustafa Özşimşekler bunlar söyleyemedi. Mehdi ehli nübüvvettir diyemediler.
Niye? Mehdi'nin ehl-i nübüvvet olduğunu söylerlerse kemalatını ısrar ve ispat eden bir zat var ki ilzam ve nes edilemiyor. İlmi yani onlar gibi böyle allayıp pullayıp söylemiyor ama ilmi keskin. Kılıç gibi. Ne diyorlar? Hazreti Ali radıyallahu anh ne diyor? Kılıcı keskin, yani ilmi keskin olmasa ölümüne fetva verecekler. Yani o reddederler ki Resulullah'ın bildirdiği adi oğlu adiler bunlar olduğu meydana çıktı. Resulullah'ın bildirdiği hariciler İsmailağa cemaati olduğu çıktı. Kendi söylemleriyle. Bunların hepsi ispatım var. Hepsinin ispatı var. Videolar var. Hepsi. İsmailağa cemaatinin kendi beyanlarıyla Deccale tabi 70 bin alim. Ha Deccale tabi demediler ama biz 70 bin alimiz dediler. Hepsi dedi. Cübbeli başta olmak üzere. Başka hiçbir cemaatte 70 bin alim, biz 70 bin alimiz demeyiz, demezler yani. Yani Deccale tabi 70 bin alim vasfı İsmailağa cemaatinde kafaları kazıtan, amelleri üstün, Kur'an boğazlarından geçmeyen cemaat de İsmailağa cemaati. Ve yaptıkları ve ettikleriyle Cübbeli'nin önderliğinde Mehdi meselesini, imamet meselesini, zaten nübüvvet meselesini de yani velayet kemalatını üstün tutarak, zıl kemalatları üstün tutarak onu da sulandırmış oluyorlar. Yani nübüvvet meselesini. Şimdi kaldı ulul emr meselesi. Tarikatlarda emir seçilmez. Şeyh seçilir. Mürşit kalmamıştır. Nakşibendi'nin geleneği ölen şeyhe rabıta, geleneğini söylüyorum. Ben doğru. Ölen şeyhe rabıta olmaz. Yaşayan şeyh olması lazım. Hiç kimse yoksa aradan işlerinden bir tane seçilir. Allahu Teala ama ki itikat meseleleri bilmem neler şunlar bunlar sapık itikat meseleleri falan ayyuka çıkmış İsmail Ağa'da. Yani ilahi feyzin, Allahu Teala'nın rahmetinin onların üzerine olacağını, o kişinin de kemal bulacağını zannetmem. Ama itikat düzgün olsaydı İsmail Ağa'da mürşitsizliğin getirdiği bir toplulukta, yani öyle bir topluluk kalsaydı İsmailağa cemaati, aralarından misal Mahmut Eren'i seçmiş olsalardı, Allahu Teala'nın lütfu keremi, yani o cemaatin hak üzere toplanmalarından dolayı rahmet şemsiyesinin altına girerlerdi. Yani ilahi lütuf, ilahi feyze mazhar olurlardı yani. Genel itibariyle. Ama şu an için böyle bir durumun ortaya konması imkansız görünüyor. Yani şu ulul emrin meselesinde söylemiş olduk. Emir seçilmez. Emir diye bir şey yok. Emir buradan emirse o zaman şu Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne baş kaldırma oluyor. Emir seçilme olayında. Devlete buradan söylüyorum. Bunlar baş kaldıracak herhalde, savcılar göreve. <laughs> Bunu söyleyebiliriz ancak. Emir seçme olayı, imam seçme olayı seçilmez. İmam tayin edilmiş kişidir zaten. Biat töreni olur gerçek imama. Yani onu bir defa olur. İmama biat töreni bir defa olur. Onu da alimler şey yapar. Tertipler. Alimler tertipler. Yani imam kemalatını ısrar ve ispat eder. Ortaya koyar. Kim olduğunu, kemalatını ortaya koyar. Zamanın alimleri hakkı görme durumu varsa imamın ulul emr olma itibariyle onu emir kabul eder üstüne, kendi üstlerine ve ona biat töreni düzenleyerek halka arz ederler. Bu bir defa olur. İkinci kişi ben imamım, imamete mazhar bir kişiyim falan gibi laflarla önderlik etme laflarla çıktığı zaman öldürülür. İslam'a göre bu böyle. Yani imamet meselesi, kişi imam olarak seçilmez. Tayin edilmiştir. Allahu Teala tayin etmiştir. Nübüvvet yakınlığı vardır. 260. mektup. Nübüvvet kemallerini bitiren kişi mansıp sahibi ise imamete geçirilir. 260. mektup, Mektubat-ı Rabbani. Ama bunun söylemlerin hiçbirisi İsmail Ağa'da hakkı kabul etme durumu mafiş. Zaten Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem 1445 sene önce bildirmiş. Amelleri üstün, Kur'an okurlar ama boğazlarından aşağı geçmez. Bu Allah'ın fazlıdır, dilediğine verir. Allah büyük fazlın sahibidir.